Evet, selamlar. İyi akşamlar herkese. Ee, size Mikro Orijinal Türkiye Genel Deneme Sınavı sonucumu paylaşacağım. Hızlıca başlayalım. Türkçe otuz sekize iki. Bence çok iyi. Yani benim Türkçem o kadar da iyi değildir. Normalde yani otuz, otuz üç otuz dört civarı çıkartıyorum. Ee, bunda otuz sekize iki geldi. Matematik otuz sekize iki. Yani normalde ortalama iyi diyebilirim de bu deneme için bence kötü. Ee, Fen on beşe beş yine bence bu deneme için kötü. Sosyal on altıya dört. Ee, yani şöyle hızlıca bir bakalım. İlk yanlışım bu. Bunu ilkin A yaptım. Sonra sildim abi, E yaptım dedim. Ben bu güneşi özel isim olarak aldım. Yani iki şık arasında kalmıştım. Saçma sapan gitti zaten. Şurada bir soru işareti duruyor. Diğer yanlış da bu. Ee, ben burada işte burada direkt şeye baktım. Amazon, orman, Amazon. Ee, burada yerel halk diyor ya. C ile D arasında kaldım. C yaptım. Her şeye göreymiş. İşte burada bir anda nehirlerden bahsetmeye başlıyormuş falan. Olabilir. Ee, geri kalanı böyle. Doğru zaten. Ee, abi sosyal. Sosyalde abi bence bu soru. Ya bu soruda ben şunda takıldım. Şimdi İstanbul ve Boğazlar T B M'ye bırakılacak. Barış Anlaşması imzalanana kadar. Abi tamam, şimdi burada Barış Anlaşması'nın imzalanması için ortam oluşturmaya çalışıyor da. Abi imzalanana kadar İstanbul İtilaf Devletleri'nde kalacaktır diyor yani. Bence bu pek de barış için şey değil. Bir de meğer bunda yorum katmamamız falan lazımmış galiba. Yunanlar Doğu Trakya'yı on beş gün içinde boşaltacaktır falan. Ee, burada abi ben bu soruyu anlamadım şimdi. Ee, bana göre bu saçma. Toplumsal sınıf ayrımı dediğimiz şey nedir abi? Köleliktir değil mi? E şimdi bir yerde toplumsal sınıf ayrımı yoksa herkes birlik ve dayanışma içinde olmuyor mu abi mantıken? E, o yüzden daha rahat bir şekilde e, yani halk arası dayanışmanın güçlü olması ve toplumsal sınıf ayrımının bulunmamasını ben beraber yorumladım. Ama mesela sağlam bir maneviyat veya e, ruhi zindeliklerinin olması. Abi göçte ruhi zindeliği ne yapacaksın yani? Fiziksel olarak dese anlarım da. Bilmiyorum, bana öyle geldi yani. Ha, bunu bilmiyordum, öğrenmiş oldum. Ee, ben çok saçma bir yorum yaptım yani. Dedim ki burada çok e, humus hani şey ya, dökülen yaprakların toprakta çözülmesiyle oluşan o toprağın verimliliği, yani toprağın kendi kendini gübrelemesi gibi düşünebiliriz. Dedim ki burada çok e, ağaç var, o yüzdendir. Merdeymiş çünkü buradaki ağaçlar yaprak dökmüyormuş fazla. Burada olan ağaçlar ise çok yaprak döküyormuş falan. Zaten burada yani bir arkadaşım şey dedi, Belgrad ormanları falan filan var ya, orayı gösteriyormuş. Neyse. Abi ben burada ailede arasında kaldım, dedim A diye sallayayım. Yani tutmadı, öğrenmiş olduk falan. Geri kalanı doğru. Matematikteki yanlışları ben yorumlarda iki üç kişiyle tartışmıştık.
Abi ilki şu. Meğer bunda şeye göre alacakmışız. Mesela burada sıfır bir, burada sıfır sekiz diyor ya. Ben direkt burayı birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün diye aldım. O yüzden C yaptım. Meğer şuradaki üstte yazılanlara göre alıyormuşuz ve bayağı da kolay çıkıyormuş. Ee, burada da şimdi ben şöyle bir şey yaptım. üç çarpı iki yaptım ya burada. Burada dört çarpı üç yaptım ben. yetmiş iki eksi on iki yaptım. Ee, yani hem sıralamayı katmadım hem de burada meğer üç tane müzik alacakmışız. Ben ikisinden ikişer tane aldım. Öyle. Geri kalanı kolaydı zaten. Abi şu su, bak şu yanlış beni çıldırttı. Bak burada ne yazmışım? Direnç, akım, gerilim. Bunu yazdım. Burada işte zaten bunlara çizgi atmıştım. Burada yanlış saçma sapan bir şey yapmışız. Neyse. Burada öğrenmiş oldum. Ben makroyu küçük diye aldım bu arada. Dedim ya A'dır ya B'dir. İkisi arasında kaldım. Sonra dedim ya makro daha küçük değil. Makro mikrodan daha küçüktü falan filan diye yorumladım. Burada yine abi H C ile moleküller arasında sadece London. Bak burada da o şeyini de yazmışım. Niye yapmışım bilmiyorum yani. Saçma sapan. Bir de yirmi dakika yarım saat falan böyle erken çıktım. Keşke bir kontrol etseydim. Bak mesela bunu da kontrol edebilirdim. Bunu ben kendim yanlış yaptım ama ben bu baskın olarak aktarılmayı kontrol etmedim o yüzden. Zaten sonra arkadaşım dedi kanka bunun cevabı ve bir baktım meğer sağlıyormuş falan. Bunu da geçen çalıştım da e, bilmiyordum yani. Öğrenmiş oldum falan. E, yani fena değildi. Benim için kötü geldi yani. Bence sosyal falan daha yüksek gelebilirdi. Ben kesinlikle matematik, kes- Türkçeden memnunum. Yani otuz dokuza bir falan da olabilirdi de ben gayet memnunum yani Türkçeden. Gayet win'dir benim için. Matematik daha iyi olabilirdi. Fen kesinlikle çok daha iyi olabilirdi. on yedi üç, on sekiz iki falan olabilirdi. Sosyalde bence bir on yedi üç, on sekiz iki falan olabilirdi yani. Kaç kaç diyelim buna? Mesela iki, üç, beş, altı yani daha böyle yüz on üstü falan gelebilirmiş. Neyse, benim sınav sonucum böyleydi. Ee, ve yani bugün de çalışmadım çünkü iki saatlik bir uykudayım. Ee, arkadaşlar sadece video hoşunuza gittiyse abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, tekrardan videoyu izleyen herkese teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.